Evet arkadaşlar. Türk boğası Erkunt mu ne o? El arabası kadar bir şey yerlam yatmış kıyıya. Şu hemen kurtaracağız. Hakan Bey geçmiş olsun.
Yok olmaz oğlum.
Ya az yer sürerdi vallahi ya.
He he.
Ben kaldırak kıyıya koyak bunu ya.
Bok kaldırırsın.
Zaten üç kilo bir şey ya.
Çukura bak oğlum.
Küp mü lan?
<laughs> Küp var. Kuyu gibi mi ne bilmiyorum. Birden indi motor.
Arkadaş telefonu niye aldın Allah'ını.
Telefon yarım canlı yayın.
Abi küfür yok.
Lan şunu bir şey de gör la.
Halledeceğiz. Sal kardeşini. Çek şöyle. Ben bunu çıkarım abi.
Bok çıkar.
Ama tamam kurulu sökecek.
Motor askıda oğlum.
Kurulu sökmem sen.
Motor askıda.
Pullu sokarsan motor devrilmez mi insanoğlu?
Devrilmez.
Vallahi nasıl devrilmez?
Devrilmez lan buraya motor mu devrilmiş? Zaten devrilmiş motor dayanmış ya.
Neye dayanmış? Yok.
Kuruluna devrilsin bu. Abi bak dur bakayım bir. Şu tarafa.
Ya şuradan arkaya çekeceğim bunu.
Ben yapacağım onu dur.
Şş, mo oğlum motoruna çekecek. Motor kımıldamıyor. Hidroliği ben kaldırttırayım.
Bakayım yine çekeyim sana.
Şöyle.
Olur mu?
Ha şu şeyden de kalk.
Çekiden.
Çekiden.
Devirip yapalım öyle mi?
Öyle mi diyor?
Öne çıkar bu motor.
Buna mı?
He. Öne kıracağım. Asılacak çıkacak.
Kurulu sökemek bir kere.
Söke sökme tamam. Ne bakayım?
Getir.
Önünü mü takacak?
Öyle mi çekiyor?
Abi ne yapar?
Arkadaşlar bir fikri olan var mı? Nasıl çekelim bunu? Tekerin altı dolacak gibi değil. Çukur.
Abdullah bunu dikmeye asılmıyor lan. Yapacağım ya.
Yavaş dur Abdullah. Abdullah öyle motor devirir Abdullah.
Oğlum böyle bu motor çıkmaz.
Abdullah böyle çekeceğim böyle.
Yokuş attı. Motor yanına asılacak bu motoru. Motor
Motor bir yana yatar ya.
Alo. Hey. Ben yukarı çekiyorum zaten lan. Yok yok yukarı doğru çekiyor. Motoru o yanına çekeceğiz.
Yok.
Aynen. Yavaş taşların orada.
Devri basacağız.
Yağmur yiyor lan. İyi hadi kapattım. Çoğu çekiyor zaten. Aman aman aman. Hay yavrum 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 yavrum.
Çek. Pulluğu kaldır, pulluğu kaldır, pulluğu kaldır, pulluğu kaldır.
Ya böyle kalıyorlar, sürmeyi bilmiyorlar.
He bak.
Burada ne varmış oğlum?
Şöyle gidiyor işte.
Sen buraya hiç girme bir daha.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol yavrum.
Başın sıkışınca dara beni ara.
Arıyorum yavrum.
Doldurma lan, küp var orada.
Hı, al gaz.
Kazacağız akşam.
Zaten işaret koymuşlar bu tarlayı.
Evet arkadaşlar. Çekemiyor, bir de dörtlü pulluk takmış.
Üstelik Recep Şaban Galafon kitapları da hediye. Semerkant Evcilik ve semerkantpazarlama nokta com'da.
Tahir abi bu adam nasıl olacak? İyice perişan oldu ya.
Hey!
Sen sök de ben süreyim geleyim, az sonra gene ararsın beni zaten.
Hey, tamam. Olur. Geçen pulluğun ucunu niye değiştirmedin lan?
Ben sürmedim ki ben. Çamuru da hiçbir sür sürmeden geldim.
Kafanı sikeyim bak. Bir tane şey kalmış mı? Kaç yandan işim var?
Elin tarlalarını süre süre böyle yatırırsın işte.
Abi.
Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hayırlı bereketli günler dileriz. İşte bu bizim köyden değil abi. Tabi beni arıyorlar. Doldurma lan.